Okul müdürümüz temizlik konusunda biraz hassastır. Biz öğrenciler de bir o kadar hassasız. Bakın müdürümüz bize ne söyleyecek?
Siz Türk evladı değil misiniz? Siz Türk çocuğu değil misiniz? Siz Fatih'in, Kanuni'nin, Renatı'nın, Atatürk'ün çocukları değil misiniz? Ne çabuk unuttunuz onları. Biz insan değil miyiz? Bir hafta yemek yemiyoruz. Bir hafta ne demek? 10 kilo vermek demek.
Bir de Alparslan öğretmenimiz var. Bazı derslerimize de girer. Ne dersin emek görelim o zaman.
Günaydın çocuklar. Şimdi çocuklar, derse başlamadan önce size örnek vermek istiyorum. Trafik kurallarıyla ilgili. Çocuklar, ben çarşıda arabayla geldiğimde siz hemen arabanın önünden kaçmıyorsunuz. Böyle olmaz ki, bacağınızı kırıyorsunuz, yanınızdan geçiyorum. Ama göreceksiniz, o bacağınızın üstünden geçeceğim. Göreceksiniz çocuklar.
Müzik ruhun gıdasıdır deyip müzik öğretmenimizi de unutmayalım. Onu da çok yorduğumuz ortada hani.
Arkadaşlar, acayip sinirliyim, üstüme geldim. Evet, arkadaşlar, şu anda karşınızda Cüneyt abiyle aynı sahneleri paylaşmış müzik öğretmeniniz bulunuyor. Evet, arkadaşlar, ben bir müzik öğretmeni değilim. Benim kıymetimi bilin. Benim değerimi bilin. Evet, arkadaşlar şu anda... Ya bir susun be, bir susun, bir dinleyin. Çünkü şu anda Türkiye'nin en iyi müzik öğretmenleri dinliyor.
Bir de fen ve teknoloji öğretmenimiz var. Ders öyle anlatır ki içinde yaşarız dersin.
Dik dur yavrucuğum, dik dur. Günaydın, oturun. Bugünkü dersimiz mitoz bölünme. Mitoz bölünme çok hücrelilerde büyüme, gelişme, onarım. Tek hücrelilerde ise üremeyi sağlar. Anladınız mı? Anladınız mı? Evet çocuğum. Kromozom anne ve babamızdan aldığımız kalıtsal özelliklerimizi taşır. Saç rengi, göz rengi, ten rengi, bunun gibi farklı farklı özelliklerimizi. Tamam mı? Var mı sorun? Umarım yoktur.
Bir de resim öğretmenimiz var. Bakalım o derslerinde neler yapıyor.
Günaydın. Oturun. Evet, bugünkü resim konumuz serbest resim. Serbest resim derken yani yazın gidip gördüğünüz bir yerin resmini, meyve resmi, hayvan resmi, istediğiniz şeyin resimlerini yapabilirsiniz. Başlayalım. Aferin Kutlay, aferin, çok güzel. Ama şurayı hafif karalama yaparsan daha güzel olacak. Aferin benim canım, aferin benim oğlum. Aferin sana, çok güzel yapıyorsun. Yahoo!
Umuyoruz ki bu kısa taklitlerimizi beğenmişsinizdir. Siz saygıdeğer öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlar, hepinizin ellerinden öperiz.